Kar Çiftlik'ten, üretimin adresinden herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuz biraz hesap kitap işlerinden olacak. E, videolarıma sürekli böyle yorumlar geliyor. İşte mesaj atanlar oluyor. Hatta ve hatta arayanlar oluyor. Bu işe başlamak istediklerini ama ne yapmak gerektiğini bilmeyenler var. Ne yapması gerektiğini bilmeyenler var. Onlarla alakalı şöyle bir video hazırlamak istedim. Bu işe girmek mantıklı mı? İşte bu işe ne kadar para yatırmamız gerekiyor? Nasıl ilerlememiz gerekiyor? Bunlarla alakalı detaylı video çekmek istedim. Bu kağıtta da bunlarla alakalı notlarım var. İşte kaç bıldırcınla bir ayda ne kadar kazanabiliriz gibi böyle hesaplamalar yapıp sizlere birkaç tavsiyelerde ve e, bilgiler vereceğim. İnşallah güzel bir video olur. Videoyu atlamadan seyrederseniz tüm bahsettiğim konuları detaylı şekilde sizler de dinler. Mantıklı gelir, mantıklı gelmez. Bunun kararını sizler vereceksiniz. Ama videoyu tam bir şekilde izlerseniz çok güzel olur. En azından anlatmak istediklerim daha anlaşılır şekilde e, duymuş olursunuz. Videoya geçmeden önce de kanalımıza abone olmayanlar varsa abone ol tuşuna basarak bizlere destek olabilirler. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayalım. Çünkü siz ne kadar bana destek verirseniz o kadar çok bu şekilde efendim söyleyeyim hayvanlar konusunda videolar çekmeye devam ederim. E, bu bana teşvik oluyor çünkü. Son zamanlarda görüntülemelerimiz biraz az. Sizlerden ricam videoyu izleyen herkes kanala abone olup videoyu beğenip aynı zamanda destek için bile bir yorum atsa çok memnun olurum dostlar. Ben gücümü sizlerden alıyorum. Sizlerden de destek bekliyorum. Şimdi konularımıza ufaktan geçelim. Bu arada ben videolarımı sürekli kümeslerimde, işte çiftliğimin içerisine çekmeye çalışıyorum. Size işi mutfağından anlatacağım. Yapan birisi olarak anlatacağım. Eksilerini artılarını anlatacağım. İnşallah güzel bir video olur. Şimdi videoya geçebiliriz. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, ufaktan konularımıza başlayabiliriz. Aldığım notlar üzerinden konuşmaya devam edeceğim. Bu işe başlamak mantıklı mı, tavsiye eder misin diye sürekli yorumlar alıyorum. Arıyorlar, mesaj atıyorlar. Hepsine teşekkür ederim. Bizlere değer verip bizlere böyle sorular sordukları için. Bu işe girmek mantıklı mı, tavsiye eder misin sorusuna şu cevabı vereceğim. Yani ben yaptığım bir işi herkese tavsiye ederim. Eğer bu işten ben zaten tavsiye edilmeyecek bir iş olsam ben bu işe devam etmem. Farklı yollara bakarım. E, tavsiye ederim ama belli başlı şartlar dahilinde. Nasıl? Ha, bir anda girin diye size hiçbir zaman tavsiyede bulunmam ki kimseye de bulunmadım. Ufak ufak başlamanızı tavsiye ederim. Yani ek gelir olarak başlayıp ondan sonra yüksele yüksele devam etmenizi tavsiye ederim.
Mantıklı mı derseniz şu anda e, gördüğünüz gibi bu cinsler, bıldırcın cinsi yumurtası ve eti olmak üzere Türkiye'de çok yaygın değil. Herkes tarafından bilinmiyor. Ve böyle bir işte yapılması bana göre mantıklı. Çünkü talep bilenler tarafından var ama çok karşılanmıyor talep. Hem kuluçkalık hem sofralık olarak yumurta satımı piyasanızı oluşturduğun zaman kolay oluyor. Yani bence mantıklı ve tavsiye edilebilir bir iş. Bu soruya da böyle cevap vermiş olayım. Kaç adet ile başlamalıyım sorusu var. Herkes aynı şeyi soruyor. Aslında bu soruları çok gelen şeylerden seçtim. Sorulardan seçtim zaten. Kaç adet ile başlamalıyım sorusunun bende bir cevabı yok. Bunun cevabı sizde arkadaşlar. Bu işi yapmak isteyenler kendisi ölçecek, biçecek, kaç adetle başlamak istediğini kendisi karar verecek. Ben otuz sekiz adetle bu işe başladım. Yani şu anki adetleri göz önünde bulundurursak <laughs> yani devede kulak gibi bir şey. Çok ufak bir rakam. Ama benim bu adetle başlamam gerekiyordu. Neden? Hiçbir piyasam yok. Hiçbir tanıdığım yok. Bu işi öğrenebileceğim kimse yok. Yakınımda bir abimden otuz sekiz tane aldım. Getirdim kümesime. Deneme yanılma yönüyle bu işi öğrendim. Nasıl? Hayvanları gözlemledim. Nasıl yumurtluyorlar? Ne yapıyorlar? Kuluçkalık yumurtanın verimli olması için neler yapmalıyım? Deneme yanılma yöntemiyle. O sırada da zaten farklı bir işte çalışıyordum o sıra. Şurada gözüktüğü gibi. O sırada işte eşe dosta elde ettiğim yumurtaları satarak onların parasıyla yem paralarını çıkarttım. Sonra biraz daha arttırdım. İşte civciv satın aldım, büyüttüm, sattım. Ondan sonra makine aldım, kafes aldım derken burada kendini çeviren bir çark oluşturdum. Ondan sonra iyice adetlerimi büyütüp tek işim haline getirdim. Sizler de bu şekilde sağlıklı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Bence bu şekilde daha sağlıklı. Çünkü ben e, bin, on bin ya da beş bin adetle başlayıp, cidden söylüyorum bu rakamları. Özellikle üç bin var mesela bildiğim, kendim şahit oldum. üç bin adetle başlayıp yani iki sene öncesinin yüz yüz elli bin lira parasını yatırıp da bir ay sonra bu işi bırakmak istiyorum diyen kişileri gördüm. Çünkü hiçbir pazarınız yokken bu kadar büyük bir külfet altına girmek intihar olur. Ne gibi? Ya şöyle söyleyeyim. yüz tane hayvanınız var. Günde doksan tane yumurta satmak biraz basit. Eşe dosta bile satarsınız. Ama bin tane, iki bin tane hayvan olduğu zaman günde sizin dokuz yüz, iki bin olursa bin sekiz yüz yumurta almanız lazım. Ve bin sekiz yüz yumurtayı her gün satmanız lazım. Bu piyasası olmayan birisi için aşırı derecede riskli.
E, satamadığınız yumurtayı bu hayvan yem yemeye devam ediyor. Onun hesabını da yapacağız. Günde kaç gram yem yer, ne kadar yem maliyetimiz olur. Onların hepsini hesaplayacağız. E, bir sana ayrı bir külfeti var. Malını satamıyorsun. E, kuluçkalık yumurta üretiyorsan beş gün sonra bu yumurtayı satamazsın. Kuluçkalık olarak, sofralık olarak satsan erken bozulur gibi gibi gibi. Çok detaylandırılabilir bu soru. O yüzden e, adetle başlama konusunu sizin karar vermeniz gerekiyor. Bence en sağlıklısı böyle olacaktır. Maliyeti ne olur bu işe başlamanın? Ben dün Shorts videosu paylaştım. Ee, izlemeyenler varsa hemen Shorts kısmına gidip izleyebilirler. Ben hesabı yüz adet bıldırcınla yaptım. yüz adet bıldırcınla başlarsak maliyetlerimiz ne olur? Şöyle söyleyeyim, sadece aylık olarak bir masraf hesaplaması yaptık. Bir bıldırcın günde otuz beş gram yem tüketir. Yani yüz tane bıldırcın günde üç buçuk kilo yapar. Ee, üç buçuk kilo yapar günlük. Şu anda on sekiz lira yemin kilosu. Ya bu da e, kaç para yapıyor? altmış üç civar, altmış altmış üç lira arasında bir şey. Bir paket yumurta şey, bir paket e, yumurta paketi de kaç parayı? iki lira. Efendim söyleyeyim, elektrik ve suyu da günlük beş lira kattığım zaman yetmiş seksen lira arasında bir günlük maliyetiniz oluyor. yüz bıldırcında günlük yetmiş seksen lira bir maliyetiniz oluyor. Ee, yüz bıldırcından da doksan yumurta aldığınız zaman beş liradan satsanız dört yüz elli lira civarında bir gelir elde etmiş oluyorsunuz. Bu tabii ki cirodur. Masrafı çıktığınız zaman ortaya kar çıkacaktır. Bunun yanı sıra ekipman maliyeti ne olur? Bu sorusu çok geliyor. Arkadaşlar kafes fiyatları pahalı çünkü malzemeler çok pahalı. Ama el işçiliğiniz varsa bunu kendinizle minimalize edebilirsiniz. Örnek veriyorum, ben profesyonel bir kafes almak istiyorum dediğiniz zaman hobici kıvamında Cimuka marka kafesler var mesela beş katlı on beş gözlü toplamda. Bunun fiyatı şu anda on beş, on altı, on yedi civarında. Bunu aldığınız zaman bu sizin envanterinize girmiş oluyor. Bu aslında bir zarar değil, bir yatırım da aslında. Çünkü ben bu işe başlarken Cimuka'nın beş katlısı üç bin liraydı. Şu an günümüze geldiğimiz zaman on altı bin lira. Şu an elimde olan Cimuka kafesi satmak istesem yedi bin beş yüz sekiz bin liraya satarım. Yani yine kârdayım aslında. Ekipman da bir yatırımdır. Temiz ve sağlıklı kullandığınız zaman o da bir yatırımdır. Yani çöpe atılan bir para değildir. Kafes maliyetiniz olacak. Efendime söyleyeyim, eğer bir üretim yapmak istiyorsanız bir kuluçka makinesi maliyetiniz olacak. Bir de sıfırdan başlarken alacağınız hayvanlar. Bir de yem. Bu kadar yani. Maliyetler bunlar. Güncel olarak değişebildiği için şu an net bir şey söyleyemiyorum. Bugün için bir kafes on beş, on altı, on yedi lira civarında, bin lira civarında. Bir makina, profesyonel bir makine aldığınız zaman, örnek veriyorum, tam otomatik bir makine aldığınız zaman yirmi bin liradan başlıyor. Büyüklüğüne göre yukarı yukarı gidiyor. Örnek veriyorum, benim makinemin şu anki güncel değeri yüz bin lira. Sadece bir tanesinin. Diğer makinemin otuz beş bin lira. İki makine yüz otuz beş bin lira. Bu büyüklüğüne göre fiyatlar değişebiliyor.
Ee, sonra yem zaten her zaman alacağız. Ama ilk başlangıç olarak bir, bir çuval yem aldığınızı varsayıyorum. Ee, sonra ne vardı? Kafes, makina, bir de yem. Bir de başlangıçta yüz tane hayvan satın alırsanız bunun bir ücreti olacak. Başlangıç maliyetleriniz güncel olarak değişebildiği için tam net yine bir şey söyleyemiyorum ama masraf kalemleriniz bunlar olacaktır. Diğer durum, satabilir miyim? Satabilir miyim? Canlı yayın açıyorum TikTok'tan. İşte sürekli mesela şey yorum geliyor. Satabilir miyiz? Bu yumurtaları satabilir miyiz? Satabilir miyiz? Ben verdiğim tek cevap var. Rızkın kefili Allah'tır. Kimin ne satacağını, ne satamayacağını biz bir şey diyemeyiz. Bu tabii ki Allah'ın takdirinin yanında senin de çaban. Sizin de çabanız yani. Ne kadar çabalarsanız o kadar çok e, satış yapabilirsiniz. Piyasa elde edebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Ben bugün, bugün başlamadım bu işe yani. Bugün bu kadar satış yapabiliyorsam bunun bir geçmişi var. beş yıllık bir geçmiş var. beş yıllık bir piyasada isim duyurma, efendim söyleyeyim çalışma, çabalama, onun bir geçmişi var. Bir de sizlere tavsiyem, satabilmek istiyorsanız satabildiğiniz kadar hayvan üretin, satabildiğiniz kadar yumurta elde edin. Aksi halde sıkıntı yaşarsınız. Yani ne demek yani satabildiğin kadar? Piyasanı ölç. Ben bugün yirmi yumurta satabiliyorsam yirmi yumurta üretebilecek bir kümes kurmalıyım. Ondan sonra yavaş yavaş insanlar seni tanıyacak, işte duyulacak, ilanlar paylaşacaksın, yakın çevren seni duyacak. Böyle yavaş yavaş satış potansiyelin artacak. Bu konudaki tavsiyem de bu yönde olacak. Diğer sorumuza geçelim. Önemli kısımlar, bunu en sona bırakalım. Yani şöyle yapalım. Önemli kısımlar nedir bu işin? Önemli kısımları istikrar ve üretim. Eğer ki bu işte istikrar sağlayamazsan, eee, sana bir talep var ve sen bu talebi karşılayamıyorsan, alsatçılığa sürükleniyorsan bu işi bırakmalısın. Çünkü alsatçılık bir vakit sonra seni tatmin etmeyecek. Örnek veriyorum. Bundan aldın, buna verdin. Sen arada komisyon yedin. Bu bir vakit sonra seni tatmin etmeyecek. Neden? Bundan otuz liraya aldın. Örnek veriyorum, fiyatlar örnek. Bundan otuz liraya aldın. Bundan kırk liraya sattın. Aradaki on lira seni tatmin etmeyecek. Bu net bir şey. Yaşadığım tecrübelerden dolayı söylüyorum. Çünkü ilk senelerde bu işi bilmeden biz de bazen böyle yaptık. Çünkü yetişemiyorduk. Bir vakitte böyle şey yapıyor. Yetişebilmen için üretim yapmanız lazım dostlar. Üretim yaparsanız her zaman arkadan yetişen bir nesliniz olur. Aniden bir e, kümes arttırımına gitmeniz gerekirken kolay bir şekilde hemen üretiminizi koyarsınız. Yani üretim. Bu işin tek olur noktası üretim yapacaksınız ve müşterinize yetişeceksiniz. İkincisi istikrar demiştik yani. İstikrarınızı koruyacaksınız. Üretimle ve müşteri potansiyelinizi istikrarda şey yapacaksınız.
İkincisi, istikrardan sonra azim demek lazım. Utanma, yani ticarette utanma olmaz. Gerekirse her gün ilan paylaşacaksın. Her gün gönderi paylaşacaksın. Her gün reklam vereceksin. İnsanlar işte bu mal satamıyor herhalde, her gün böyle böyle paylaşıyor dediğine kulak asmayacaksın. Çünkü bu olacak. Piyasada çok var yani böyle. İşte o satamıyor da işte her gün paylaşıyor. Ben yetişemiyorum. İşte ilan bile paylaşamıyorum. Bunlara kulak asmayacaksınız. Ben asmadım. Elhamdülillah şu an durumum çok iyi. Üretim olarak çok iyi. Satış olarak çok iyi. Ama kapasiteme göre çok iyi. Yani bu konuda da böyle bir tavsiye verebilirim. Yani dediğim gibi istikrar ve azim, bunlar çok önemli bu işte. Bir de özen abi. Hayvanlarınızı seveceksiniz yani. Bu işe devam edebilmenin tek noktalarından birisi de, çok söyledik, tek dedik ama üç oldu. Seveceksin abi, hayvanını seveceksin. Hayvanına özen göstereceksin. Çocuğuna nasıl bakıyorsan hayvanına da öyle özen göstereceksin. Ben bu kafese hayvanı koydum. Tamam, bitti. Akşam gelir su yem veririm. Su deposunu doldururum. Tamam, benim işim bitti. Yarım saat. Böyle bir dava yok abi. Hayvanına baktığın zaman hayvanın sıkıntısını anlayacaksın. Hayvanını rahat ettireceksin. Strese sokmayacaksın. Onun için her şeyi yapacaksın. Bakın mesela şu an şurada şöyle göstereyim. Yeni bir fan taktım buraya. Neden? Hayvanlarımın rahatsız olduğunu anladım. Şu an çalışmıyor. Çok ses yapıyor çünkü. Ondan dolayı video çekeceğim diye kapattım. Baktım hayvanlarımın rahat yerinde değil. Hemen fan takviyesi yaptım. Ama bunu hayvanıma bakarak anladım. Bunu senin de yapman lazım. Ne kadar hayvanla iç içe olursan o kadar çabuk şekilde hayvanın derdini de anlayabilirsin. Yani e, hayvanına sevgi göstereceksin. O da senin için bir şeyler yapsın. Bu konuda da önemli. Şimdi short videosundaki şeyi de yapalım. Mesela yüz bıldırcın için, onu da not almıştım çünkü. yüz bıldırcından şeye gelelim, asıl mevzuya gelelim. yüz bıldırcından bir ayda ne kadar kazanırız sorusu. Ya da bin bıldırcından, iki bin bıldırcından ayda ne kadar kazanırız? Bu söyleyeceklerimin hepsi bir varsayım. Çünkü benim böyle bir problemim yok çok şükür. Ama bu videoyu izleyecek olan kişinin satamama potansiyeli var. Yani adamın hiç piyasası yok. Ama yüz bıldırcına başlayacak. Benimki varsayım. Her gün ürününü satabildiği takdirde bu rakamları kazanabilir. Onu da dipnot olarak geçeyim ki yanlış anlaşılmasın. İşte ben hemen yüz alayım da bu paraları kazanayım değil. Piyasa edindikten sonra yüz bıldırcından ne kadar para kazanabilir hesabı yapıyoruz. yüz bıldırcın ortalama bir bıldırcın günde otuz beş gram yem yer. Ve bu hesabımda, onu da unutmadan söyleyeyim. Bu hesabımda sofralık yumurta için. Hepsi dişi olan bıldırcınlar için söylüyorum. Bir bıldırcın günde ortalama, efendime söyleyeyim, otuz beş gram yem yiyor. Zayiatı azaltmak için de bakın yemliklere şöyle tel koyuyorum ben. Bunlardan dökemiyorlar. Aksi halde döküyorlar. Zayiatta vermediğinizi varsayıyoruz. otuz otuz beş gram aralığında yem veriyor. Yem yiyor.
Günlük yüz hayvan üç nokta beş kilogram yem yiyor. üç buçuk kilo. Yani bu da daha deminki hesabımızdaki gibi altmış altmış beş lira aralığında güncel yem fiyatına göre, benim bölgemdeki yem fiyatına göre bir fiyatlandırması oluyor. altmış altmış beş lira gibi bir yüz bıldırcına yem maliyetimiz oluyor arkadaşlar. beş lirada yem ve şey elektrik ve su eklediğimizde yetmiş liraya yükseliyor. Bıldırcından verim alabilmeniz için günde yüzde doksan verim almanız lazım. yüzde seksen doksan sıcaklıklara göre değişir. Yani yüz bıldırcından en az doksan tane yumurta almanız gerekiyor. Yani doksan tane aldığımızı varsayıyoruz. Bu kaç paket? sekiz paket. sekiz paket on ikili yumurta, yumurta paketine ihtiyacımız oluyor günlük. iki liradan da on altı lira o. seksen beş liralık bir maliyet. Günlük yüz bıldırcının maliyeti seksen beş lira dostlar. Ya bunlar e, matematiksel hesaplar. Nasıl matematiksel? Ya işte paketin fiyatı, yemin fiyatı, elektriğin, suyun maliyeti derken yani yüz bıldırcının maliyeti. Ve sofralık yumurtayı tabii ki bunlarda indirim yapabilirsiniz. Bu fiyatı satabilirsiniz. Güncel fiyat her yerde hemen hemen beş liradır adet. Paketi altmış liraya denk geliyor. Yani doksan e, kaç yapıyor dokuz sekiz paket? Hemen hesaplayalım. seksen, on iki, doksan altı yumurta yapıyor. doksan altıyı da beş ile çarptığınız zaman ne yaptı? dört yüz elli ile beş yüz lira aralığında bir fiyat. Yani dört yüz seksen lira civarında bir fiyat yapıyor. dört yüz seksen lira. Yani yüz bıldırcından maliyeti çıkarttığımız zaman dört yüz lira günlük bir kar bize kalıyor günlük. Aylığa vurduğunuz zaman on iki bin lira kadar bir para yapıyor. Tabii ki bu her gün yumurtayı düzenli olarak satabildiğiniz varsayımıyla yapıyorum. Yani yüz bıldırcından ek gelir olarak ayda on iki bin liralık bir ek gelir elde edebiliriz. Bu malımızı satabildiğimiz takdirde elde ettiğimiz bir tutar olacak. Aksini iddia edenler varsa yorumda yazabilirler. Ya da katılanlar varsa yorumda yazabilirler. Burada cevaplandırmadığım, merak ettiğiniz farklı sorular varsa onları da yorumlarda yazın. Hatta şunu da ekleyeyim. Yani hiçbir sorunuz yoksa bile destek amaçlı bir yorum yazın. Çünkü son zamanlarda izlenmelerimiz düştü. Ben de elimden geldiğince bu iş ile alakalı bilgiler vermeye çalışıyorum. Merak edenler var çünkü. Ee, elimden ne geliyorsa, bildiğim ne varsa e, anlatmaya çalışıyorum. Sizlerden de destek bekliyorum. Ya inşallah açıklayıcı olmuştur. Şu anda e, videomuzun konusu, yani not aldığım şeyler bu kadar. Ee, sorular bu kadar. Bir daha bakıyorum. Evet, bu kadar. İnşallah yine böyle bir video çekeriz. Bu sefer farklı taraftan. Tavşan için de çekebiliriz. Maliyetlerine, yatırımı ne? Tavşanda yatırımlar biraz daha şey. Ben son olarak şunu tekrardan söylemek istiyorum. Bu işe başlamak isteyenler ilk önce potansiyeline baksınlar.
Ben ne kadar etrafıma, piyasaya yumurta satabilirim? Bir onun bir çalışmasını yapsınlar. Örnek veriyorum, günlük yüz adette karar verdiniz. Yine günlük yüz adet yumurta elde edebilecek bir kapasiteye yapmayın. Örnek veriyorum, günde altmış yumurta elde edebilecek bir kapasiteyle başlayın. Bakın bir öngördüğünüz adetleri tutturabiliyor musunuz? Fazla talep varsa hemen ekleme yapabilirsin. Ama talep yoksa hemen elinden çıkartamayabilirsin. Böyle bir risk var. O yüzden dikkatli bir şekilde bu işe başlamanızı tavsiye ediyorum. Cümlelerimi de burada, burada sonlandırayım. Video kapanışında hayvanları göstererek yapalım. Dostlar, videoda elimden geldiğince bildiğim bilgileri doğru bir şekilde aktarmaya çalıştım. Yani ne biliyorsam, ne yaşadıysam tecrübemden onları aktarmaya çalıştım. Sizlerden ricam desteğinizi esirgemeyin lütfen. Kanalıma abone olup, videomu beğenip, yorum atıp paylaşırsanız çok memnun olurum. Harici olarak da videoda anlatılmayan konulardan sorularınız varsa yorumlara yazıp sorabilirsiniz. Ee, yine bu tarzda bir video çekeceğiz. O videoda da o soruları cevaplandırırız. Ya da yorumlarda ufak ufak bahsedip detaylı olarak video çekeriz. Sizlerden ricam bana destek olmanız tekrardan. Ee, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese hayırlı, bereketli üretimler diler. Sizlere Allah'a emanet ederim dostlar.